Selam aleyküm.
Ve aleykümselam.
Merhabalar.
Merhaba, welcome, welcome.
De- Derman Bey'i arıyorduk biz. Dermancan Bey'i arıyoruz.
Dermancan Bey.
Doğru adres, hoş geldiniz.
Sosyal mesafeden dolayı.
Evet.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Abi nasılsın?
Bomba, bomba, bomba gibiyim.
Abi biz senin ününü çok duyduk. Ee, bizi sana yönlendirdiler.
O zaman bir saniye. Acil can. Mesleğe saygımız olsun.
Arkasında ne yazdığını görebilir miyim abi? Çok merak ediyorum.
Tabii ki. Buyurun. Biz de kendimize göre hastalarımız var bizim de.
Nasıl hastalar abi?
Yaşamsal hastalar diyelim onlara.
Yaşamsal hastalar.
Evet, tabii ki.
Hocam biz bugün senin yanına e, sektörün ne halde olduğunu, bizi de kendi çapımızda bir şeyler öğretebilir misin? O yüzden geldik.
Hoş geldiniz.
E, izninizle de eğer birkaç ürünü bize tanıtıp tattırırsanız çok sevineceğiz.
Tabii ki buraya kadar gelmişsiniz efendim. Buyurun. Buyurun.
Böyle geçelim hocam.
Şöyle alalım size.
Evet. Şimdi hocam öncelikle ben ilk gelir gelmez şu dikkatimi çekti. Burada her an her şey olabilir yazıyor.
Tabii her an her şey olabilir ürünümüz.
Her şey olabilir. Evet. Ne, nerede kullanıyoruz?
Çok önemli. Düğünlerde kullanıyoruz efendim biz bu ürünü.
Neden?
Neden düğünlerde kullanıyoruz derseniz, şimdi düğünlerde her an her şey olabiliyor. Adı üzerinde.
Ne gibi?
Gelin kaynanayı beğenmiyor, kaynana damadı beğenmiyor, damat hiçbirini beğenmiyor.
Ne?
Altın takıları kim onu taktı, kim ne taktı muhabbet oluyor. En sonunda bir arbede çıkıyor. Biz de o yüzden böyle bir ürünü geliştirdik. Hatta orada ölüm tehlikesi işaretini aşağıya verdik ki bu, çarp, bu işaretten sonra her an her şey olabilir diyoruz.
Tersini de çevirir misin hocam? Orada da aynısı yazıyor.
Tabii.
Yani iki defa uyarmışsınız.
Tabii. Uyarıyoruz.
Evet.
Sağlı sollu uyarıyoruz.
Yıldırımların yönü de farklı yöne bakıyor zaten.
Tabii işte nereye çaktığına bağlı.
<laughs>
Artık damat mı çakar? Yani ürün mü çakar?
Anla, an, anladık hocam. Peki şunu gösterebilir miyiz?
Tabii ki.
Güldüren, süründüren ve öldüren. Bu bir kullanım kılavuzu mu? Nedir hocam bu?
Tabii ki çok doğru söylüyorsunuz. Öyle de adlandırabiliriz aslında. Neden? Şimdi bu seviyeye geldiğinizde hayat her şey güzel.
Güldürene geldiğimizde.
Tabii ki güldüren seviyemize geldiğinizde her şey çok güzel. Her şey on numara. Aşağı doğru indiğinizde kredi kartları, ödenmeyen aidatlar, fazla gelen su faturaları aklınıza geliyor.
Borçlar.
Tabii ki öldüren seviyesine geldiğinizde hiçbir zaman emekli olamayacağınız aklınıza geliyor.
Orası. altmış beş yaş yani orası.
Tabii ki en son X'e geldiğimizde de bu artık bizi ilgilendirmiyor. Mezarlıklar dairesine ait.
Anladım.
Evet.
Selası okunuyor.
Tabii ki. Yani bizi ilgilendirmiyor.
Anladım.
Çünkü biz orada belirtmişiz.
Anladım. Evet.
Hoca ile alakalı bir durum o saatten sonraki.
Anladım. Peki. Şimdi hocam benim şu da dikkatimi çekiyor. Burada dul avrat otu aroması yazıyor. Bunu özel bir kokteyliniz mi, spesiyaliniz mi, kimlere tavsiye ediyorsunuz?
Tabii aslında bu bizim spesiyalimiz. Ee, neden? Çünkü biz burada e, boşanmak isteyen eşlere bu ürünü öneriyoruz. Neden? Ee, önerimiz şu. Belli bir seviyesi yine var bunun. Dul yazısına geldiğinizde Artık eşinizle aranızda ne sıkıntı varsa onu kafanızda kurguluyorsunuz. Ot kısmına geldiğinizde artık ok yaydan çıkmış oluyor. Son durum, artık yapacak bir şey yok. Sizi ancak mahkeme paklıyor.
Anladım.
Evet.
Hocam şimdi benim eşimle aram çok kötü mesela.
Yalnız yanlış anlamayın, avukat tutmuyoruz.
Evet. Avukat anladım.
Tabii.
Avukat ücreti sizden değil.
Kesinlikle.
E, hocam aynı zamanda burada Dul Avrat Otu aroması ürününüze yerli üretim kaşesini vurdurmuşsunuz.
Tabii ki neden vurduk?
Neden?
Çünkü biz yerli üretim derken çiftçimize destek veriyoruz.
Yani katkı sağladığınız desteklerle de var.
Tabii ki bu işten sadece biz ekmek yemiyoruz. Doğal olarak mesela ürettiğimiz etil alkoller pancardan yapılıyor, buğdaydan yapılıyor, çeşitli tahıl, tahıl üründen elde ediyoruz. O yüzden biz çiftçimize destek veriyoruz.
Anladım, anladım.
Bu anlamda devletimizle el eleyiz.
Anladım. Yani bir nevi hem aynı zamanda siz kazanıyorsunuz, win-win yani. Hem kazanıyorsunuz hem kazandırıyorsunuz.
Tabii dediğiniz gibi win-win.
Evet, win-win, güzel.
Win-win neyse win-win.
Evet, win-win.
Peki e, Derman Bey, e, bu burada sır yazıyor. Ben bu, bu deminden beri ben oynuyorum da bununla. Bu tam olarak ne?
Çok oynamayın.
Bırakıyorum o zaman.
Yok, alın.
Anladım.
E şimdi bu sır en özel ürünümüz.
En özel. Be- benim çok çünkü sır olarak yazıyor ve şey böyle fıs fıs.
Tabii ki. Çünkü sıkmayın, ne yapıyorsunuz?
Özür dilerim, özür dilerim.
Ne yapıyorsunuz amına anlamadım ben ya.
<laughs> Özür dilerim.
Şimdi bu sır ürünümüz çok değerli bir ürün olduğu için çok özel bir ürün.
Bu evet.
Adı üzerinde sır.
Sır.
Sırra kadem basmak isteyenler, krediyi ödeyemeyenler, öğrenim kredisini ödeyemeyenler sizin gibi, ihtiyaç kredisini hiç ödeyemeyenler.
Evet. Vergi levhasını düşürenler de mi dahil buna?
Abi sen ne diyorsun? Hayatını siktirenler de dahil.
Hepsi
Evet.
Tabii.
anlıyoruz hocam.
Bunlara ne yapıyoruz biz? Fıs fıs yok
Peki
Nasıl peki kullanımı nasıl bunun?
oluyorlar.
kullanımı nasıl hocam?
Yok olmak istiyor musunuz?
Şu an değil.
Şu an henüz değil.
O zaman acele etmeyin
Şu an değil.
bir milyon abone falan yaparsak belki olabilir hocam.
kullanmak için.
bir milyon abone
Tabii.
Hani yüze mi sıkıyorsunuz, koltuk altına mı sıkıyorsunuz parfüm niyetini nasıl?
Nerene istiyorsan. Annem her yerine sıkabilirsin.
her yerine.
Evet, şu an bu dursun. Çünkü siz daha bir milyon aboneye bir gelin. Ondan sonra zaten yoksunuz.
Peki. Peki.
Anladım. Teşekkür ediyoruz. Peki hocam şunu ben merak ediyorum bir de.
Durumlar böyle bizde.
Dermancan legal.
Tabii.
Hani bu legal derken bir yere gönderme mi var ya da sizin ürünlerinizin sahtesi var. O yüzden mi legal, illegal? Oraya mı acaba bir nevi?
Hayır, hayır. Orada, orada, orada duralım.
Evet, biz ürünleriniz
Bizim ürünlerin sahtesi olamaz. Çünkü zaten ben bunu yapıyorum. Bunun sahtesi olamaz. Olanlar yok mu? Rakip firmalar var tabii ki. İşte niye olamaz dedim? Çünkü hepsi yok oldular.
ya sektörde bir rakibiniz yok o zaman.
Kendim diyeyim ya, kendim diyeyim.
Tek rakibiniz kendiniz.
Tabii ki biz beyaz önlüğü boşuna kazanmadık.
R- e, rak- rakip olanlar oldu mu size?
Olmaz mı? Olmaz mı? Bir sürü rakip olanlar oldu. Ama hepsi kendi alkollerinde kayboldular. Neden? Çünkü biz bu işi yaparken gönül işiyle geldik. Şu beyaz önlüğü biz boşuna giymedik.
Evet.
Millet kefen giyiyor. Biz önlük giydik.
<laughs> Önünüzü giyip geldiniz yani.
Tabii ki önlüğümüzü giyip geldik.
<laughs>
Peki sektöre <laughs>
Allah belamızı vermesin.
Hocam,
sektöre girecek olanlara, özür dilerim. Sektöre girecek olanlara tavsiyeniz var mı?
evet hiç önemli değil.
Ya da öneriyor musunuz?
Tabii ki öncelikle göt ister, pardon, e, Ondan isterim varsa.
Ha.
Evet.
Ondan sonra hijyen, temizlik.
Anladığım kadarıyla sizde o göt fazlasıyla var. Tavsiye ettiğinize göre bakalım.
Tabii ki döneyim başta bakın. Bak var.
Biraz yavaş dönersek hocam o götü biraz daha
Evet.
Slow motion.
slow motion, slow motion.
Şöyle alalım. Şöyle alalım. Heh.
Anladım, anladım. O,
Siz bize mi geldiniz, göte mi geldiniz?
biz size geldik hocam. Siz nereye
Tamam, hoş geldiniz.
Abi şununla beraber muhtemelen biz göte geleceğiz.
geldiniz? Onu içersek götteyiz.
Allah göstermesin. Pardon, Allah göstermesin.
Anladım.
Hocam peki ben şunu da merak ediyorum. Şişesi de ilginç. Sex on the Beach ve sensiz olmaz. Hani bu sensiz olmazı acaba birisi eşine mi hediye etmek istedi, sevgilisine mi hediye etmek istedi? Ondan dolayı mı ürettiniz?
Tabii. Şimdi e, adı üzerinde Sex on the Beach.
Sek, evet.
İçerisine X koyarsanız adı üstünde Sex on the Beach oluyor.
Sex on, on the Beach. Yani biz seksek on the beach diye düşündük ama
Tabii. Şimdi burada ne diyor? Sensiz olmaz.
evet.
Benle değil ama bu yanlış anlama.
Evet.
Seksiz, pardon.
Yok, bizim her yine şey, görüşe, yönelime saygımız var.
S, evet. Tabii ki. Anlıyorum. Biz bunu da plajlar için, Akdeniz akşamları için,
Evet.
Ege sahilleri için ürettik. Anlatabiliyor muyum? Orada
Ateş eşliğinde gitar.
Evet.
tabii ki ateş eşliğinde gitar, se, seks, seks, sek on the beach eşliğinde gitar.
Evet.
Hep dilimiz sürçüyor. Allah belasını vermesin.
Evet, evet.
Evet, evet.
Bunun için önerdiğiniz bir kokteyl ya da önerdiğiniz bir çeşitlilik var mı?
O yüzden bir adet karşı cins lazım.
Bir adet
Tabii ki.
Bir adet
aynı cinsle olmuyor mu hocam? Aynı cinsi seçenler de olabilir.
Bizim, bizim, bizim her şeye kapımız açık.
tercihe mi?
Yani biz düşüncelere saygı duyuyoruz. Nasıl?
Love is love yani hocam. Aşk için aşk.
Tabii. Tabii evet.
Hatta bunun için aşk, aşk için ölmeli. O zaman aşk diyenler de var.
O da olur. Azer Bülbül'den her an her şey de olabilir.
E, olabilir. Anladım.
Dediğimiz gibi ürünümüzde.
Evet, evet.
Yani işte biz bunları halk için her kesime hitap edecek şekilde ürettik.
Ürettiniz.
Yanlış.
Yanlış damar açılma.
Yer kalmadı yer.
Yanlış damar mı yoksa na- yanlış damar mı yoksa nasıl bir şey?
Yer kalmadı, damar patlayacak damar.
Damar patlayıcı.
Damar yakmıyor yakmıyor.
Hocam bunu
Hocam bir saniye.
lütfen burayı bir alabilir miyiz? Nasıl hissediyorsunuz?
Oğlum içine tamam. Oğlum içine biraz daha antikor ekle.
Ancak iyi oldu hocam, Allah razı olsun.
Evet.
Ne muradın varsa versin.
Tamam. Kendine geleceğin, acele etme.
Tamam hocam.
Burada tam bir acil görevini yapmakta. Eğer acil can olmazsa bu işler çok fazla da yürümez.
Evet.
Evet.
Çünkü niye? Adı üzerinde acil can, derman can.
Acil can, evet.
Burada bir can yöntemi var.
Evet.
Çünkü cana hitap ediyoruz.
Yeni doğmuş gibiyim. Allah razı olsun. Ne muradı varsa versin. İyiyim.
Memnun musun?
Memnunum hocam, memnunum.
Evet.
Hocam Allah razı olsun tekrardan.
Sağ ol canım.
Sana demedim pardon.
Öneriyor musun?
Öneriyorum.
Kesinlikle mi?
Tabii görüşürüz.
Evet.
Öneriyorum, Almanya'ya gidip herkese yayacağım.
Evet.
Herkese derman hocam var diyeceğim.
Babam yapmaz bunu bana.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani e, halka bu şekilde hizmet veriyoruz. Bizim
Hocam, e, ürünlerinizin güvenilirliğini nasıl sağlıyorsunuz? Yani mesela sizin markanızı yapıp piyasaya süren şirketler için nasıl bir güvenlik önlemi aldınız?
şimdi öyle bir şey asla olamaz. Çünkü biz ürünlerimizi test etmek için, ürünlerimizin kalitesini korumak için barkod okutma sistemi, Q R okutma sistemi yaptık.
Görebilir miyiz?
Tabii ki hemen şöyle bakın, Q R kod okutma sistemi. Buyurun. Tamamen DermanCan ürünleri.
Anladım, anladım.
Buradan görebilirsiniz efendim.
Ürünlerin içeriğiyle alakalı bilgiye ulaşabiliyorlar buradan.
Tabii ki, tabii ki.
He.
Nasıl içileceği falan da yazıyor mu hocam?
Bunların hepsini söyledik biz orada. Şişenin üzerinde de belirttik. Gebeler içmesin, içerisindeki duble alsın. Acelesi yok. Doğumu erken hale getirmeyelim.
Anladım. Erken doğum olmasın.
Yani şu şekilde mi?
Tabii ki. Arabası olanlar içmesin, kamyonlar içebilir. on sekiz yaşından küçükler zaten anneleriyle içer, babalarıyla içer. on sekiz,
Ebeveynlerle beraber içiyor on
Evet.
tabii ki.
sekiz altı.
on sekiz yaşından büyük dümbüklerde biz karışmıyoruz.
Ebeveynle.
Evet.
Pardon.
Anladık. Anladım.
on sekiz yaşından büyüklere karışmıyoruz.
Peki bu sektörle alakalı içerisinde bulunduğunuzda müşterilerle alakalı ilginç durumlarınız oldu mu sizin? Nelerle karşılaştınız?
Tabii ilginç. Tabii ki ilginç durumlarımız olmaz olur mu? Mesela e, gecenin iki buçuğunda arandım ben.
İki buçuğunda.
Tabii gecenin iki buçuğunda.
Tokyo saatine göre aramış olabilirler mi iki buçukta? Yani Moskova saati, Tokyo
İşte
Peki neyle kaynaklı bu?
saati.
sanırım orada bir hata oldu. E, saatini ayarlamadı dediğiniz gibi elbette. İki buçukta arayıp abi müsait misin diyen oldu.
Neye müsait misin?
Hocam müsait misin diyen oldu. E adam da ne yapacak? Adam yani almak zorunda. Oral yolla ya da damar yoluyla almak zorunda.
Hmm. Genelde oralı sanırım sırla alıyorlar değil mi?
Sırla mı alıyorlar bunu?
Çünkü bu, biz bunu her zaman söyledik, özel bir ürün. Oral yol olmak
Oral yolla.
Oral yolla alıyor.
zorunda bu.
Anladım.
Tabii ki damar yoluyla aldığımız da var.
Evet.
Direkt her türlü psikolojik olarak aldığımız da var.
Anladım hocam.
Mesela şimdi düşünün, e, dediğim gibi o şişeyi aldık biz, e, müşterimize tayin ettik.
Hı hı.
Müşterimiz bunu kullandı, gitti. Örneğin atıyorum yani e, Adriana Lima olarak gördü eşini.
Evet, adrenalin olarak.
Evet, Adriana, Adriana Lima olarak gördü.
Evet. Evet.
Bak söyleyemiyorum da bak ya.
Evet, evet.
Bana bile gelmiyor yani bu isim.
Aa, evet.
Allah belanı vermesin Adriana. İşte bu şekilde biz evlilikleri kurtarıyoruz, hayatları kurtarıyoruz.
İnternetten bir mail adresiniz ya da bir şikayet hattınız var mı? Dünya geneline ya da Türkiye için kullandığınız bir hat var mı? Varsa açıklar mısınız?
Tabii ki
Ve ne tarz geri dönüşler alıyorsunuz?
şimdi bizim bu ortamı koordine ederken ya da bu sektörü koordine ederken tabii ki bir şikayet hattımız var. Mail olsun bu, telefon hattı olsun ama en önemlisi telefon hattı.
Evet.
Evet, en çok kullanılan.
Çünkü niye? Tabii ki en çok kullanılan telefon hattı. Onda biz şöyle belirledik numaramızı: sıfır altmış dokuz.
Bunu, bunu ilhamı nereden aldınız
Biliyorsunuz altmış dokuz.
Bu, bu ilham nereden geliyor?
hocam?
altmış dokuz Dan aldık.
Rakamından.
altmış dokuz, altmış dokuzu biliyorsunuz. E, sıfır da var.
Benim adım Kobaycan. Buraya geldiğimde on dokuz yaşındaydım. Şimdi kaç yaşında olduğumu hatırlamıyorum. Ee, yaptığımız deneyler Dermancan hocama ait. En son buraya geldiğimde on dokuz yaşındaydım. Şimdi kaç yaş olduğumu hiç hatırlamıyorum. Yani buraya geldiğimde ben ne dediğimi bilmiyorum. Bazen böyle artık yaptığımız şeyler kaliteli olduğundan dolayı dilimiz sürtebiliyor ya da konuşamayabiliyoruz. Bunlar her şey Dermancan hocama ait. Yani kaliteli olduğunu anlamına geliyor. Eğer konuşursun, normal konuşursan zaten bunların hiçbir anlamı yok.
Dermancan hocam, e, bu Kobaycan'la Acilcan arasında ücret farkımız var mı?
Tabii ki ücret farkı var. Çünkü e, ikisi de farklı işçilik isteyen bir iş.
Evet.
Biz her zaman işçi sınıfının yanındayız ama tabii onun da e, kalibresine göre fiyat farkı var. Buyurun onun.
Kal- şeye göre mi yani kalifiye durumuna göre mi bunlar kararlaştırılıyor?
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
E, nasıl söyleyeyim? Şimdi mesela gördüğünüz arkadaş. Hi, how are you?
I'm fine bro.
Yeah, Alice, Alice.
Nereli Alice Bey?
Menşei Kanada.
Kanadalı.
Ya Kanada asıllı.
Kanadalı. Kanada asıllı.
Şimdi gördüğünüz arkadaşımız da o tamam. Çok güzel. Çok güzel. İşte Kobaycan'ın farklılığı burada ortaya giriyor. Neden? Çünkü Kobaycan'ımız elit müşterilerimize denediğimiz ürünleri ilk önce kendinde test ediyoruz. Test ettiğimiz ürünler başarılıysa, Kobaycan da hayattaysa sıkıntı yok. Kobaycan, nasılsın oğlum?
Ekmeğimizdeyiz hocam.
Aferin oğlum, böyle devam et.
Sağ olun. Hizmette kalitenin adresi Dermancan.
San oğlum benim.
Sağ olun hocam. Sağ olun.
Ben seni ne şartlarda büyüttüm.
Sağ olun hocam.
Al oğlum şunu. Al oğlum şunu. Heh.
Sağ olun hocam. Sağ olun.
Elim kolum ayağım benim bu. Elim kolum.
Çok sağ olun hocam.
Zaten müşterilerimize de el kol ayak çıkacak bu saatten sonra.
Sağ olun hocam.
Anladın mı? Onları da görmemezlikte geleceksin.
Aynen hocam. Sağ olun hocam.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Takın hocam. Sağ olun. Sağ olun hocam. Sağ olun hocam.
Gördüğünüz gibi en üst düzeydeki müşterilerimize en kaliteli ürünlerimizi
Burak tam anlamıyla V I P oluyor değil mi?
tabii ki şişenin tabii şişenin farkını da görebiliyorsunuz.
Hani zengin zenginlere mi hitap ediyorsunuz? Şişenin farkında.
Farkındaysanız Acil Can'ın müdahale ettiği, Zimbabwe'ye gönderdiğimiz Acil Can'ın müdahale ettiği arkadaşımıza şeffaf poşet.
Poşette.
Neden?
Fakir işi.
Ee, öyle demeyelim de ee, parası yok amına koyayım.
Evet.
Öyle. Veresiye çalışıyor.
Veresiye olduğu için mi yani?
Tabii. E bunlar cash. Yeah, Alice.
Yeah.
Ah, good.
Peki Dermancan hocam,
Yeah, I am.
Yeah, very good, very good.
veresiye, veresiye olaylarınız var mı sizin? Hani üç gün sonra vereyim, beş gün sonra vereyim. Nasıl oluyor?
Tabii.
Var mı öyle olaylarınız?
Şimdi sektörün siklimi sektöründe pardon e, sektörde bu şeyler yaşanıyor.
Ama biz bunları da çözdük. Niye? Global dünyaya ayak uydurduk.
Evet.
Ne yaptık? İBAN yoluyla çalışıyoruz.
İBAN yoluyla.
Tabii ki hesaba para yattığı andan itibaren hemen ürünlerimizi gönderiyoruz.
Evet.
Ayrıca ayrıca senet işlemi, şaka yaptım, bizde yok.
Senet.
Senet olursa işin rengi değişir. Ne işimiz var bizim kağıtla? Et lazım bize, et. Et lazım. Ne yapıyoruz o yüzden? Dediğimiz gibi İBAN usulü, hesap numarası gibi ya da E F T, havale, Wi-Fi, Western Union hepsi bizde mevcut. Şu an ne dedim ben bilmiyorum.
Borç takan oldu mu peki hocam?
Takan takana.
Takan takana.
Takan takana düğüne gelmiş gibi. Ama bunları çözmeye çalışıyoruz. Bundan çarşambaya kadar olursa abi. Kapalı ya abi her yer, o yüzdendir abi. Tamam. Tamam bu hafta içerisinde halledebilirsen ödeyebileceğimiz kredi kartları falan oluyor abi. O yüzden yoksa rahatsız etmem. Teşekkürler, teşekkürler abi, çok sağ ol. Eyvallah abi. Tamam, tamam abi. Ama Allah'a emanet ol abim benim.
Hocam
Bu, bu konuda
Her zaman.
oksijenle teması ne kadar daha sürecek?
evet.
Biraz daha sürebilir ama isteğe bağlı bir durum.
Tamam.
Evet.
Anladım.
Siz de yaşamak istiyorsan
Kafası kafası ağır olsun istiyorum hocam ben. Harikalar diyarına düşmek istiyorum.
hemen kapat.
Acil kapat.
Acil kapat.
Evet.
Bak acil can özledim.
Acil can, evet.
Evet.
Zimbabwe'de yavrum.
Gelecek hocam, o da gelecek.
Uzağa gönderdiniz onu. Abone
Aynen öyle.
Müşteri memnuniyeti.
olmayı,
Yorum yapmayı,
beğenmeyi,
zile basmayı unutmayın.
aman ha, aman ha,
Unutmayın. Lavgarlar geliyorlar.
yeah.